Şimdi dünyanın en güzel çikolatası yani Mr. Beast çikolatasını deniyoruz. Romanya'dayız. Şu an Romanya'dan aldık. Şu an Romanya'da video çektiğime inanamıyorum. Yanımda şu an Alya var. Alya konuş. Alya al. Ben de bir tane şöyle. Böyle.
Çocuklar.
Tamam. Şimdi bu ikisinden de ısıralım. 3 2 1 deyince. 3 2 1.
Bu bir.
Normal çikolata.
Ay benim çiçeğim nerede?
Dur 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 dur. Onları açma. Dur ayakkabılarını çıkartalım. O zaman açma.
Kaç puan veriyorsun?
Ayakkabını açma.
100.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.